Ara tatil geldi. Çocuğunuzun bu ara tatilde ekran başında vakit kaybetmek yerine hem eğlenip hem öğrenmesini ister miydiniz? İşte size birkaç harika öneri. Evde basit malzemelerle deneyler yapabilir veya birlikte bir bilim müzesini ziyaret edebilirsiniz. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği birkaç deneyi videonun açıklama kısmına ekledim. Bu ara tatilde çocuğunuzun teknolojiyle tanışmasını sağlayın. Onlara basit bir kodlama oyununu öğretebilir veya birlikte STEM setleriyle tasarımlar yapabilirsiniz. Ara tatil doğayı keşfetmek için harika bir fırsat. Çocuğunuzla bir orman gezisi planlayabilirsiniz. Unutmayın, açık hava etkinlikleri çocukların en sevdiği şeylerdendir. Onlar hem enerjisini atarlar hem de unutulmaz anılar biriktirirler. Bu ara tatilde çocuğunuzla birlikte bir film gecesi planlayabilirsiniz. Çocuklarınızın hoşuna gidecek harika bir film önerisini videonun açıklama kısmına ekledim. Bu önerileri uygulayarak çocuğunuzun unutulmaz bir ara tatil geçirmesini sağlayabilirsiniz.